Herkese merhaba arkadaşlar. Site içerisinde güzel bir yazlık tanıtmaya geldim. Bungalov tipinde 2+1 dairelerden bahsediyorum. Birazdan orada göreceksiniz ama çok güzel yerler. Mükemmel bir havuzumuz var. Muhteşem bir manzaramız var. Harika da dairelerden bahsediyorum. Böyle bir çevreyi gösterir misin? Harika bir manzaramız var. Sapla da gözüküyor. Akbük ayaklarınızın altında. Fiyatlar da gayet uygun. Aslında daire parasına müstakil bir villa tarzında yazlık almış olacaksınız. Bahçeli, tek katlı. Özellikle böyle tek katlı isteyen çok oluyor. Site çok güzel. Olimpik bir havuzumuz var. Zaten burada 2+1 de tanıtacağız. Onun videosunu daha önce izleyeceksiniz. Sonradan da bu tek katlı yazlıkları izleyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Fiyat bilgisini de biraz sonra orada vereceğim. Sitenin genel bir görünümünü çektik. Artı drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar, tek katlı bungalov tipi evlerden bahsettik. Bu bitkilerden itibaren olan kısım tamamen bize ait. Bitişik nizam burası. Yan tarafında da bir tane var. Hemen bizim yanımızda da bir tane var. Ortada geniş bir alan var. İki tane araç park yeri var. Sizin araç park yeriniz sol taraf. Diğer villanınki de sağ taraf ya da yazlığınki sağ taraf ya da işte daireninki, hangisini demek isterseniz buraya. Artık bizim dilimiz alıştığı için bazen daire, bazen yazlık, bazen de villa diyoruz. Bunun için kusura bakmayın. Geniş bir alanımız var. Bitkilerle zaten ayrılmış. İstenirse biraz daha böyle telle tamamen ayırabilirsiniz. Araç park yeriniz burası arkadaşlar. Aracınızı park edip evinize giriyorsunuz. Üstünü de kapattırabilirsiniz. Geniş bir bahçe alanınız var. Diğer sınırınız da burası. Diğer villayla ya da yazlıkla sınır burası. Buradan mükemmel bir manzara var. Bir gösterir misin? Harika bir deniz manzarası var. Ön tarafımız hiç kapanmıyor bu arada. Bu manzarayı sürekli izleyebileceksiniz. Gayet güzel, geniş bir bahçeye sahip, şık bir yazlık sahibi olacaksınız arkadaşlar. Bunun avantajları da yüksek. Burada istediğiniz gibi bahçeyi değerlendirebiliyorsunuz. Bu arada fiyatlar da 1 milyon 950 bin TL civarında. Biz girişe tekrar bir gelelim. Buradan devam edelim ki kafalar karışmasın. Şimdi giriş kapımız burada. Aracınızı park ettiniz, içeriye girdiniz. Girdiğimizde direkt salona girmiyorsunuz. Güzel bir koridor, geniş bir antre var. Sağlı sollu odalar tam karşımda. Salon, mutfak, sağ tarafımda da banyo, lavabo mevcut.
Yerde seramikler, çamaşır makinesi için burası düşünülmüş. Gayet de güzel olmuş. Tavan yüksekliği de çok iyi. Diğer daireyle malzeme aynı kullanılmış. İşte duşakabinin içi laminat görünümlü parke. Burada yine geçişler var. Diğeriyle aynısı. Hemen hemen aynı. Hiçbir farkı yok denilebilir. Mat seramik olduğu için çok daha güzel duruyor. Yerde parlak, duvarlarda mat renkleri kullanmışlar. Araya da geçişler bırakmışlar. Çok daha harika duruyor. İlk odamız hemen sağ tarafta. Arkadaki yola bakan oda. Şu an hali hazırda burada oturanlar da var. Drone görüntülerinde gördünüz mü bilmiyorum ama oturanlar da mevcut. Geniş bir havuzumuz var bu siteye ait. Burası toplamda 12 metrekarelik bir oda. Gayet geniş kullanışlı bir oda. Yatak, işte oraya bir yatak başlığının yan tarafına bir dolap konulabilir ya da komodin yerleştirilebilir. Her tarafa her şeyi sığdırabilirsiniz. Kare olduğu için ölçülüp biçilip yapıldı arkadaşlar. Aslında burada oturan kişilerin evlerini göstersek daha da güzel eşyaları falan yerleştirmişler. Daha net bir görüntü elde edebilirdik ama şu an hiçbiri burada yok. Tanıdık olmadığı için gösteremiyoruz ama gayet güzel bir alanımız var. Bunun tam karşısında bir odamız daha var. Hemen hemen aynı metrekarelerde yine ölçeceğim. Buradan bahçeye de çıkış var. Artı manzarayı da görüyor. Toplamda burası da 11 metrekare. Gayet güzel bir metrekare. Şık bir metrekare. İstenirse böyle bahçe alanının pergoleyle burası kapatılıp güzel bir oturma alanı da yapılabilir ki çok daha güzel olacaktır. Birazdan salon mutfak tarafından bakacağız. Kapılar lake, kulplar mat siyah. Ve son olarak geniş bir salon mutfağımız var. Gerçekten güzel bir salon mutfak. Hemen buranın ölçümünü yapayım. Ardından malzeme kalitesine bakalım. Toplamda 23 metrekarelik bir salon mutfaktan bahsediyorum. Altta ve üstte lake dolaplar var arkadaşlar. Güzel bir temizlik şart. Tozlanmış, bayağı bir tozlanmış. Kapılar falan açıktı biz geldiğimizde. Yine seramik. Burada diğer dairelerdeki aynı seramik yapılmış. Tezgah arasına da küçük turkuaz renkte seramikler, araya da beyaz derzler atılmış. 4-5 tane de priz var. Yeterli bir salon mutfak mı? Bence yeterli yazlık için. Ama siz bana burası yetmez, buraya da sığmam derseniz arkadaşlar buraya kadar pergole yapabilirsiniz isterseniz. Bence güzel de olur. Hatta şöyle bir gösterirsem bak, hemen komşular şemsiye koymuşlar. Çok daha güzel olmuş öyle. Daha modern duruyor. Ya da açılır kapanır bir tente de yaptırabilirsiniz. Benim ofisin üstünde bulunan, gelip gördüğünüzde hak vereceksiniz. Çok güzel bir alanımız var arkadaşlar. Kocaman bir bahçe alanı. Buraya bir pergole yapılıp ya da buraya bir Oradaki gibi şemsiyeyle çok güzel bir oturma alanı da elde edilebilir. Ev güzel, konum güzel. Fiyatlar da artık bildiğiniz gibi böyle müstakil bir yer bulmak çok zor olduğu için fiyatlar da çok yükseliyor. Bence bu fiyatlara değebilecek bir yer. Buradan da denizi görüyorsunuz, buradan da. Önünüz zaten kapanmıyor bu kadar. Bunun yan tarafı yok. Burada da var satılık. Yanlarda da var satılık. 3-4 tane burada satılık var arkadaşlar. Alt katta da, yani alt katmanda da var ama ben burayı tavsiye ederim. Burası daha çok deniz manzarasına hakim. Bir de buranın bahçe payı daha yüksek gibi. Ön tarafların ön yerlerini araç park yerleri yapmışlar. Biraz daha sizin için zor olabilir sürekli araç trafiğinden. Burada hiçbir şey görmüyorsunuz. Tertemiz bir alan. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Site güzel. Daire var. İstenirse böyle yazlıklar var bungalov tipi. İstenirse katta daireler var. Hangisini tercih ederseniz aramanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.